Deniz Kitapevleri'nin katkılarıyla Hasbelkeder başlıyor.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Selamünaleyküm kıymetli gönüldaşlarımız. Ee, yepyeni bir Hasbelkeder bölümüyle beraber sizlerle karşınızdayız. Yanımda Yasin Hocam var. Bugün hocam hoş geldin.
Hoş gördüm. Merhabalar. İsmim Yasin Taha. Ee, çok sağ ol. Çok teşekkür ederim. Böyle bir programa dahil olduk.
Nasılsınız hocam?
İyi valla, nasıl olsun? Aynı. Hayata adapte olmaya çalışıyoruz diyelim. Hani ne çok iyiyiz ne çok kötüyüz. Hani bu şey derler ya genellikle işte hamd et, geçiştir meseleyi. Ne çok iyiyim de bu hayatta ne de çok kötüyüm. E, şükret, geçiştir derler. Bizimki de öyle bir şey.
Sabret, şükret, seyret diye bir söz vardır hocam.
Aynen öyle, aynen öyle. Yani şey değil çünkü mesela iyiyim desem abi değiliz. Çünkü bir sınavdayız sonuçta bu dünyada.
Tabii ki.
E kötüyüm desem bu sefer verilmiş olan emanete ve bedene bir şey oluyor.
Haşa nimetlere bir saygısızlık.
Şöyle anlatayım ben seni. Emanetçiyiz abi. Teslim edilmesi zamanı bekliyoruz diyeyim. Geçiştireyim ben seni.
Eyvallah hocam. Ya aslında e, şu anki durumda da hani iyiyim demek de biraz yanlış olur dediğin gibi.
Tabii canım. Yani.
E, çünkü bizim hani atalarımız e, Selahaddin Eyyubi hani bir Filistin'de Kudüs'ü almadığı için hani yüzünde bir gülümseme, bir sırıtma bile olmayan bir insanken
Tabii canım. Yani şu an Müslüman dediğin şey insan dertli olmalı. Bizim derdimiz var abi.
evet.
Yani bizim hani iyi olabileceğimiz bir durumun söz konusu olamaz.
Tabii ki. Yani e, geçen hafta da hani yaşanan yangınlardan ötürü de Allah Allah'tan rahmet diliyoruz gazilerimize, şehitlerimize.
Evet, evet, evet. O bizim için çok daha başka bir durum. Kaç tane şehidimiz var ya? Yani düşünebiliyor musun?
Yani kimisi için azap, kimisi için imtihan aslında bu tarz şeyler bizde. E, ders almamız lazım. Ders almıyoruz maalesef. Hala olduğumuz yerde devam ediyoruz. Rabbim sonumuzu hayır eylesin hocam.
Amin, amin abi, amin, amin.
Özellikle Filistin konusunda hani e, sürekli uyardığımız halde, sürekli hani kendimize de aynı şekilde fark etmeden bazen e, yine aynı şeylere geri dönebiliyoruz. Boykot mevzusu olsun, e, diğer platformları kullanmak olsun.
Ya bizim aslında zaten en büyük sorunumuz bu. Adamlar da bir iki bin yıllık bir birikmişlik vardı. Bu Roma döneminden itibaren. Şu anda adamlar o birikmişliğin acısını çok güzel çıkartıyorlar. Global bir sistemle biz karşı karşıyayız aslında. Yani adamlara nereye, hangi kapıyı açarsan aç karşına çıkacaklar. Ve şöyle bir durum var. Allah çalışana veriyor abi. Adamlar çalışmış mı? Çalışmış. Maalesef yaptıklarından ötürü kınıyoruz. Çok kötü yaptıkları. Ancak çalıştıkları için bir durumdalar. Biz de Müslüman olarak bir rehavete kapıldık. Çalışmadık. O yüzden şu anda hani onlar kadar böyle global anlamda dünyaya bir şeyler yapamıyoruz.
Yani zaten bu geri kalmışlığımızın nedeni, yani bu yüz yıllık değil aslında, üç yüz dört yüz yıllık bir çalışmamalığın sonucu bu.
Aynen öyle. Tabii tabii tabii. Ya kesinlikle öyle. Mesela zamanında nasıl Kanuni Sultan Süleyman ne kadar gelişmiş olduğu için istediğine istediği şekilde hüküm verebilirken şu anda mevcut durumda öyle bir şansımız yok maalesef.
Yani hüküm bile veremiyoruz artık.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Zamanında hani imparatorlukları dize getirdiğimiz zamandan.
Tabii canım. Onlar çok başka dönemlerdi.
Ya bazen de hocam hani Düşünüyorum biz de hak etmiyor gibiyiz, bilmiyorum. Hani öyle bir devirde yaşasaydık da biz o durumu galiba hak etmezdik. Hani şu yaşantımızla. Çünkü idealimiz yok ya hocam. Hani ideal gençlik diyoruz ya aslında.
Ya aslında hiçbir zaman için öyle bakmamak lazım. Neden diyeceksin? Yani biz ne zaman ki zaten halkımızı veyahut da vatandaşımızı, insanları şey görmezsek, buna layık görmezsek gerçekten de insanlar ona layık olmuyor. Yani sen her zaman için umut var olacaksın bu hayat.
Ya tabii ki umudumuz olacak ama hani bazen de hani diyoruz mesela şeriat istiyoruz. Peki biz şeriata uygun bir hayat sürüyor muyuz?
Evet, evet, evet. Şöyle bir durum söz konusu. Şeriatı çok yanlış tanıtanlar var. Mesela global sistem dediğimiz sistem bu zaten. Sosyal medya olur, işte bunun içerisinde iletişim araçları olur, ulaşım araçları olur. Bu araçları insanlar kullanarak bize öyle şeyleri farklı aksettiriyorlar ki. Yani şu an şeriatı insanlar e, İran'da veyahut da Suudi Arabistan'da uygulandığı gibi olduğundan düşünüyorlar.
Bilmedikleri için.
Bilmedikleri için. Ya işte burada da devreye siz giriyorsunuz abi. Hani <laughs> ideal gençlik sonuçta. Siz idealin yani normal şartın ne olduğunu açıklamanız gerekiyor bu durumda.
Aynen. Doğru yolun, orta yolun ne olduğunu göstermek lazım.
Kesinlikle yani. İdeal dediğin kavram o değil mi zaten?
Yani çünkü insanlarımız da hani neyin ne olduğunu göremediklerine ya da bilemediklerine, araştırmadıklarından e, bu konuda hani kendimiz hüküm koyuyoruz bazen, kendimiz ahkam kesiyoruz.
Tabii canım. Tabii tabii tabii. tabii.
Çok yanlış bir durum aslında ama hani bunun yanlışlığının da farkında değiliz.
Öyle abi öyle. Ya aslında farkındayız da işimize geldiği gibi davranıyoruz. Biz Türk milleti olarak yani bak geçmişte ne oldu? Deprem yaşadık, koronavirüs yaşadık, bir sürü şey geçirdik yani. Hangisinden ders aldık biz? Ya da hangisinin sonucunda daha iyi bir şeyler yapmaya karar verdik biz?
Hani bir dönüm noktası olmadı bizim için.
Olmadı abi. Biz yani ne kadar zoru görsek de çözüm bulmadık. Aha bak yangınlar oluyor bir sürü. Çam ağaçlarını zamanında dikmeyi akıl eden adam kimse, ben onun aklına şaşıyorum yani. Hani sırf o yüzden şu anda biz bu durumdayız. Ya onca ağacımız, onca canlı yandı orada. Ve bu çam ağacı dikilmesinin bence sebebiyeti de bu global sistemin getirdiği şeyler. Gereklilik mi, zorunluluk mu, dayatma mı?
Yani tarım olarak e, ülkemiz çok çok
Çok düştü. Çok fazla düştü abi.
önde olması gerekirken tam tersi. Hani mesela Ukrayna Savaşı diyoruz, adamlardan tahıl alıyoruz. Hani soğuk bir memleket, tahılla ne işin var?
Düşünsene adamlar şey bir de mesela savaş esnasında hala dünyaya tahıl satıyor.
Tahıl satıyor.
Bu çok dehşet bir şey yani. Mükemmel bir şey.
Yani mesela ben Erzurumluyum, hani kendi toprağımdan <laughs> söyleyeyim. Çernezyum toprağı var mesela. Hani dünyanın en verimli toprağı ama gittim kendim de gördüm yani.
Aha.
Ne ekim var ne bir şey var. Niye? Çünkü kimse istemiyor abi.
Yok abi ya maalesef.
Nurullah Genç'in bununla alakalı bir kitabı vardı hocam.
Evet evet evet. Yollar dönüşe gider.
Yollar dönüşe gider. <laughs>
<laughs> Çok severim ben de. Takip ediyoruz yani.
O kitabı özellikle hani o, e, Erzurum olduğu için de daha çok okumuştum.
Aynen aynen doğru, senin memleketin.
E, ve orada hani anlatılanları okuyunca yani diyorum biz şu an ne için mücadele ediyoruz? Hani oradaki insanların hakkı için mi yoksa şu an cebimizin doyması için mi ya da boğazımızın doyması için mi?
Doğru söyleyeyim, cebimizin doyması için abi. Yani mevcut durumda baktığında o insanların derdi gibi dertlenemiyoruz. Bir, bir adamla tanıştım. İşte Allah derdini arttırsın dedi.
E, derdi verince dermanı aratmasın dedi sonrasında. Dedim eyvallah.
Ne güzel demiş.
Aynen öyle. Ya bir de şöyle bir durum var. İşte derdimizi arttırsın da biz o derdi benimseyemiyoruz bir türlü. Yani yaşıtlarıma bakıyorum, e, olmuyor. Yani hiç kimsede bu böyle bir algı veyahut da dert yok. Geçen gün Instagram hesabımda paylaşıyorum Filistin'i. Adam bana yazıyor ki haberlerde görüyoruz, ben senin hesabına girince görmek istemiyorum. Yani ne alaka kardeşim, hani görüyorsun da yani niye görmeyesin ki hani?
Yani amaç sana gösteriş değil ki bu.
Değil ki yani, hayır.
Daha fazla insana ulaşabilmek, daha fazla insanların görüşüne.
Ben de dedim ki bakma dedim, takipten çık o zaman yani. Gayet net, hani biliyorsun bizim tavrımız öyle abi.
İyi demişsiniz hocam. Tabii tabii.
Ya benim bir de mesela şöyle bir durum var. Filistinli arkadaşlarım var Instagram hesabımda. Adamlar her gün vlog çekiyorlar. Her gün vlog çekip paylaşıyorlar. E ben bu adamlar o savaş ortamında bunu yapmaya çalışırken ki bu azmini görünce ben neden onlara kendi çapımda destek vermeyeyim ki sonuçta?
Yani geçmiş dönemlerde sosyal medya olmuş olsaydı hocam, hani bu bize laf söyleyenlerin çoğunluğu her gününü çekerdi, şöyle eziyet çekiyorum, böyle eziyet. Yani onları kınadığım için demiyorum bunu, yanlış anlaşılmasın.
Evet, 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 evet.
E, durumun farkında değiller hala. Orada insanlar e, hani birbirlerine kardeş gözüyle baktıkları halde bir tas yemek için hani yarışmaya çalışıyorlar.
Tabii canım, tabii, tabii, tabii.
Hani ne birbirimizi ezelim ne de doy aç kalmayalım.
Ve evet mesela öyle de bir durum var. Mesela bizim burada deprem oldu Malatya'da.
Her yer yağmalandı hocam.
Yağmalandı. Orada öyle bir durum yok. Yani farkında mısın bilmiyorum ya.
Yapmazlar hocam. Biz hakiki Müslüman yok maalesef bizde.
Yapmıyorlar yani. Bu, bu çok farklı bir durum ya. Yani adam kabul etmiş ya. Bu böyle bir kabulleniş yapamayacağımız şeyler ya. Ben kendimde o şeyi görmüyorum. Keşke olsa ama çok güçlü bir irade gerektiriyor o şeyler yani. Geçenlerde bir abimiz var, diyor ki deprem inşaatçılara yaradı diyor. İnşaatçılar bayram etti. Adam normalde dedi o tozun toprağın içerisinde bitirecek, emekli olacak, hiçbir şey elde edemeyecekti. Bu depremden ötürü şu an çok farklı bir konumda hepsi yani.
Yani hala insanların parasına daha çok değer veriliyor.
Tabii ki de olsun eyvallah, olmasın değil ama
İnsanlara değil maalesef hocam.
aynen öyle. Aynen öyle vallahi.
Allah sonumuzu hayır etsin, ne diyeyim.
Amin. Amin abi, amin.
Yani Filistin mevzusunda da özellikle hani insanlar şeye bakmıyor. Orada insanlar ölüyor, kadınlar, çocuklar ölüyor demiyor. Ee, Hamas terör örgütü.
Bu olay ilk patlak verdi. Şimdi nasıl bir şey oldu abi? Ben açıkçası şimdi çok bir araştırmamız ya da bilgimiz yok ama kendi nezdimden bahsedeyim birazcık. Allah zaten Kur'an'da yazıyor. İki defa biz, ben bunlara şey verdim diye. Düşünsenize yani Kur'an daha sonrasında çıkıyor ama şey hani geçmişten bahsediyor. Ee, iki defa ben bunları şeye başladıklarında, aşırılığa kaçtıklarında cezalarını vereceğim diyor. Zamanında Babil'li kulunu gönderiyor Allah. Onları bir güzel yıkıyor. Hazreti Süleyman döneminde zaten biliyorsun dünyayı hükmediyorlar. Yani öyle büyük bir imparatorluk haline geliyorlar ki Babil'li kullarını gönderiyor, yıkıyor tapınaklarını, gönderiyor, dağıtıyor. Daha sonrasında Babil'li kulunun Persler geliyor. Zaten mesela bak şu anda İsrail-Filistin arasında, şey, e, İsrail-İran arasında bir sıkıntı var ya. Aslında ona ben sıkıntı gözüyle bakmıyorum. Çünkü Perslerle İsraillerin, Yahudilerin geçmişe dayanan kadim bir dostlukları var. Bu Persler zamanında Babilleri yıkaraktan Yahudilere bir hayat sundu.
Yani bu adamların ikinci kez kurtulması, er, ermesi o sebepten. Sonrasında Allah tekrardan bunlar azgınlığa geçtiğinde Romalı kullarını gönderdi. Romalı kullar da işte biliyorsun Hristiyanlar, Hristiyanlar da dediler ki siz zamanında Hazreti İsa'yı bozgunluk çıkartarak öldürttünüz. Biz Hazreti İsa'ya inanıyorduk. Allah da onu kendi katına çıkardı. Biliyorsun zaten bizim Müslüman olarak şeyimiz odur.
Tabii tabii.
Romalı kullarını gönderdi. Bu sefer bunları Avrupa'ya sürdüler. Yani Suriye'den, Filistin'den, o bölgelerden, Orta Doğu diye kastettiğimiz bölgeden Avrupa'ya gönderdiler. Sonra bunların Avrupa'dan dönmesi yine bir zulüm göstergesi ama aynı zamanda onların yararına sağlayan Adolf Hitler sayesinde gerçekleşti.
Ee, Avrupa'da devlet e, kurmak istemediklerinin sebebi de bu zaten.
Evet.
Niye ben geri döneceğim? Hala orayı ata toprak olarak gördüğü için.
Tabii ki de ya, ya şöyle adamlarda şöyle bir durum var. Adamların, ben İsrail'i şöyle görüyorum. Bu dünyanın şımarık çocuğudur İsrail. Yani Allah çok fazla nimet veriyor bunlara ama bunlar birazcık e, aşırılıktan ve azgınlıktan yüz çevirmiyorlar. Yani hiç ödün vermiyorlar bir şeylerden.
Yani zamanında e, özellikle hani ben masonlukla ilgili kitaplara bakmıştım. E, Avrupa'daki çoğu devletin bankalarına onlar hakim oluyor.
Tabii ki de, tabii ki de yani şimdi şöyle dediğinde çok haklısın.
Onların hani bu
Bankaları ele geçirdiler. Ya bunların çok ciddi bir finans kaynağı var. Bu finans kaynağının kaynağına dönelim istersen birlikte. Şöyle bir durum söz konusu. Biz bunları, ya biz değil, Romalı kullar gönderdi bunları Avrupa'ya. Bunlar Avrupa'ya gitti. E, ya, yani hiç bilmedikleri topraklar. Yani düşünsene hiçbir şey yapamıyorlar. Bitki ne yetişir bilmiyorlar, ne yapılır bilmiyorlar. Hiç kimse onları sevmiyor ve tanımıyor da.
dışlanıyorlardı.
Dışlanıyorlar sürekli. Bunlar bildiğin e, hurdacılığa dönüyorlar aslında. Mesela bu kitap çok eski bir kitap, çöpe atılmış. Ben bunu alıyorum. Bunu güzel bir yenileme, yenileme yapamasam da bunu bu şekilde götürüp birine satmaya çalışıyorum. Ben bunu sattıktan sonra diyorum ki ya takas yapalım ya para ver. Parasını alıyorum. Daha sonrasında ben diyorum ki bak eski şeyleri topluyorum. O zaman antikacı olayım ben. Antikacılığa başlıyorum. Antikacılıktan daha fazla para kazandıktan sonra bankerlik ve bu paraya yönlendirebilecek meslekleri elde ediyorlar. Zanaatkarlığa dönüyorlar, kuyumculuğa dönüyorlar. Böyle böyle ekonomilerini çok geliştiriyorlar. Ta ki bu Herzl denilen bir insan var.
Theodor Herzl.
Aynen, Theodor Herzl. Ben bunu insan demeye birazcık e, dilim varmıyor ama işte mecburen diyoruz.
Allah yaratmış, ne yapacak bir şey.
Aynen öyle.
O da bizim bir cezamız aslında.
Ta ki onun atacağı adıma kadar. Zaten şöyle bir durum var. Mesela bu vaat edilmiş topraklar deniliyor ama mesela bu Nil'le Fırat'ın arasında. Aslında onların derdi vaat edilmiş toprak değil, tüm dünya. Çünkü onlara göre sen ben bir köleyiz. Sen ben onların malına taciz eden veyahut da onların malına e, bir şekilde ortak olan veyahut da onların izni olmadan onların malına dahil olan bir şeyiz aslında.
Ortak olan
Yabancı bir unsuruz biz. Ya o yüzden onlar bizi düşman olarak görüyor ve bizi öldürmek onlar için bir şey.
Hani sadece bizi değil ki insanlar, hani sadece insanlar değil hayvanları bile, kuş bile uçmayacak diyor adam.
E, sevap gibi bir şey. Tabii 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 yani aynen öyle. Aynen öyle. Ama bunların şey şu anda mevcut konumda en büyük düşmanı biz Türkler ve Türk olan Müslümanlar.
Hiçbir şey bırakmıyor.
Yani Müslümanlar zaten ama biz Türklerden daha farklı bir karın ağrıları var.
Yani Türkler şu an çünkü önderi Müslümanlığın, İslam'ın, o yüzden aslında büyük düşmanlarıyız.
Tabii. Tabii tabii tabii.
Zaten bu düşmanlık e, Abdülhamit'ten kalan bir düşmanlık aynı zamanda.
Evet, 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 evet.
Çünkü hani zamanında toprakları vermediği için özellikle. E, fakat maalesef işte günümüzde e, zaten şey olacak, hani Armageddon Savaşı olacak zaten ama ona dair bir şu an ilerleme olmuyor maalesef ülkemizde.
Ya şöyle anlatayım. Şimdi bak mesela derler ki Filistinler toprak sattı. Bence o konuya da burada bir değinelim. Ee, bir net bir şey söyleyelim. Orada öyle bir durum söz konusu değil. Abdülhamit Han döneminde Herzl geldiğinde hemen Abdülhamit Han ferman yayınlıyor. Diyor ki orada bir karış bile toprak satılmayacak diyor. Gerçekten de satmıyorlar zaten. Ama sonrasında ne oluyor? Ee, İttihat ve Terakki Cemiyeti geliyor. İttihat ve Terakki Cemiyeti geldiğinde o şeyi çekiyor. Onun çekmesine gerek yok. Bu adamların zaten arkasında İngiltere gibi bir devlet var. Ee, güneş batmayan ülke derler biliyorsun sömürgelerinden ötürü. İngiltere bunların arkasında olduğu için istedikleri gibi at koşturabiliyor. Şöyle bir durum söz konusu oluyor. Daha sonrasına geleceğim tabii ki de. Ee, İngiltere onları yavaş yavaş yerleştiriyor oraya. Devlet kuramadılar hala, kuramıyorlar. Yerleştirdikten sonra Osmanlı çöküyor, savaşlar oluyor. İkinci Dünya Savaşı'na gelmeden önce İngiltere bunları koruyor. Sonrasında e, İsrail'in şu anda mevcuttaki askeri gücünün en temelinde dayanan bir e, şey var. Dernek diyebiliriz aslında buna da. Ne olduğunu şu an ismini söyleyemiyorum, unuttum.
Söylemesek daha iyi hocam.
Tamam, sıkıntı yok. E, onlar tarafından bir silahlı örgütlenme başlıyor. Bu silahlı örgütlenme başlayınca Filistinlere karşı böyle bir şey var, sataşma var. Zaten bu insanlar nereye giderse gitsinler hep ortalığı karıştırdıkları için, hep böyle bir e, olumsuzluk yarattıkları için yani hiç kimse tarafından sevilmiyorlar. Yine orada da aynısını yapıyorlar. Ve bir de şöyle bir faktör var. İngiltere bunları koruduğu için nasıl oluyor? Mesela bizim Filistinli kardeşlerimiz de bir silahlı örgütlenme başlatıyor ama biz vuruyoruz, onlar vuruyor. Araya İngiltere giriyor. Diyor ki aferin oğlum diyor İsrail'e. Hmm diyor bize de. Yani o şekilde bir durum ortaya çıkıyor orada.
Yani arkaları sağlam olduğu için bu kadar rahatlar zaten.
Tabii ki de, tabii ki de.
Hani o tasmayı tutan birileri olduğu için zaten bu kadar rahat gürleyip esebiliyorlar.
Aynen öyle.
Ee, bizde de aynı şekilde onları korumamız gerekirken maalesef e, özellikle hani halkımız da olsun, şu an İslam aleminin durumu da olsun, maalesef destek olamıyoruz.
Ya oralar çok karmaşık durumlar. Ben oralara çok girmeyi istemiyorum açıkçası. Yani bilmediğimiz belki de birçok şey vardır diye düşünüyorum. Yani öyle bir tahminde yürütüyorum. Çünkü biz e, Türkiye devleti gerçekten de köklü ve sağlam bir devlet. Devlet aklı çok farklı bir durum zaten. Çok şey değil yani. Oralar bizim yorum yapacağımız durumlar olarak görmüyorum ben oraları.
Yani he deyince olmayacak işler bazen de.
Aynen öyle. Kesinlikle öyle.
Ama hani bu durum da insana maalesef hüzün veriyor yani. Sonuçta orada kardeşlerimiz ölüyor.
Şimdi şöyle bir durum oluyor. Mesela bunlar gittiler oraya. İngiltere gitti. E, İttihat ve Terakki Cemiyeti geldikten sonra fermanı kaldırıyor ya. Fermanı kaldırınca Filistinlilere e, satabilirsiniz hani mevzusu giriyor. Şöyle bir durum söz konusu. Varsayalım Malatya özelinde gidiyorum. Malatya'nın en ucra ilçesinden bahsedeyim. E, neresi olabilir?
Arguvan diyor.
Arguvan diyelim. Benim Arguvan'da toprağım var. Benim Arguvan'daki toprağıma geliyor İsrail'e üç katı para teklif ediyor. E ben de diyorum ki aman o toprağı satsam ne olacak? Yani bugün yanlış anlamayın, Türkiye'de Araplara toprak satılmıyor mu? Yani bizim Türk vatandaşları tarafından arsalar veriliyor.
Yani fark etmiyor ki, parasına bakıyor insanlar, bir şeye bakmıyor.
Tabii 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 aynen öyle. Yani benim demek istediğim o yani. Hani toprak satma dedikleri mevzu bu. Ve çok küçük bir kısmı. Ve şöyle bir durum var. İsrailler öyle güzel bir oyun oynuyor ki hiç kimse onların böyle onları yerinden edecek kadar büyüyüp gelişeceğini veyahut da onlara zarar vereceğini düşünmüyor. Yani bizim Müslümanlar birazcık daha iyimser bakıyorlar olaya.
Zaten ilk geldiklerine sığınmacı olarak geliyorlar, pankart açıyorlar, bize yardım edin hesabı.
Tabii ki de öyle. Tabii ki de öyle. Aynen öyle. Yani şey değil hani biz onlara birazcık ensar muhacir kardeşliği mevzusu var arada. Onlar da yine aynı şekilde öyle bir durum söz konusu.
Yani ne olursa olsun savaştan kaçan bir sığınmacı olarak bakılıyor yani.
Kesinlikle öyle. Öyle olunca ne oluyor? Bizimkiler de diyor ki ve çok az bir kısmı bu. Yani Filistin'in tamamı da değil bu arada.
Yüzde bir nokta iki mi o civar bir şeydi.
Öyle bir şey satış yapanlar, yani toprakını satanlar ki oralar da dediğimiz gibi değersiz yerler. Yani şu an mevcutta bu Tel Aviv dediğimiz kısımlara hiç kimse yani arkasını dönüp bakmazmış zamanında. E öyle olunca veriyor adam, ne yapsın? Hani çok iki üç katı parasını teklif etmiş. Öyle almaya başlıyorlar. Hala bir devlet değiller bu arada. Sonra bunlar arsa almaya başladıktan sonra diyorlar ki Avrupa'daki Yahudilere gelin, hadi gelin, hadi gelin. Gelmiyorlar. Çünkü iki bin yıl geçmiş aradan. Düşünsene yani şey diyor adam. E bizi bunlar zaten oradan sürmüştü. Nasıl biz orada devlet kuracağız? Hala inanamıyorlar birbirlerine.
Şimdi orada bir düz, kurdukları bir düzen var, bir parasal bir kaynakları var.
Düzen de var. Tabii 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 düzen var.
Orada ne olacağı belli değil.
Aynen öyle.
Bir de hani onların zaten korktukları aslında İslam devletleri ve hani tam göbeklerine gelecekler ve daha henüz Osmanlı tam yıkılmamış o zamanlar.
Kesinlikle.
Hani hala kalıntıları devam ediyor.
Öyle. Kesinlikle öyle.
O bir korku onlara zaten uzun bir süre gelemediler ama zamanında işte devam ettiler.
Ya ben Adolf Hitler'in çıkışını da buna yoruyorum. Şimdi orada bir sürü Yahudi var ve bunların dönmesi gerekiyor ki bir devlet kurulsun. E bunlar dönmek istemiyor. Ne olacak? O zaman bir aktör çıkacak sahneye. Bu aktörün e, çıkışındaki e, şeyleri çok farklı zaten. Araştırırsanız bence daha güzel verileri elde edersiniz. Bu aktör çıktıktan sonra ne oluyor? Ciddi bir Yahudi düşmanlığı ortaya çıkıyor. Ben diyor önüme gelen tüm Yahudileri keseceğim ki Avrupa'da biliyorsun yani her yeri adam alıyor. Fransa'yı mahvediyor.
Acındırıyorlar kendilerini.
Tabii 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 tabii.
Kendinden almayı da kendilerini acındırıyorlar. Oradan çıkabilmek için.
Aynen öyle yani.
Evde bırakmıyor yani, bir tane her eve tek tek giriyor, dalıyor. Bir tane Yahudi kalmayacak diyor. Sonrasında ne oluyor? Tekrar bir göç. Ya aslında bakmayın siz, şu anda Yahudiler çok güzel bir e, şeyde seviyede gözükse de geçmişleri çok berbattır. Yani Yahudileri insanlar yanlış anlamayın şey yerine koymuyor yani, hani derler ya.
Tabii tabii.
E,
Yani en çok peygamber boşuna gönderilmedi onlara.
tabii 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 yani kimse takmıyor, kale almıyor aslında onları geçmişten bu yana. Hep bir sürgünle geçiyor dönemleri. E, tabii onlar geçmiş acılarından ders çıkartabildiler. O yüzden bu haldeler. Biz ders çıkartamadığımız için yine bu haldeyiz.
Yerimizde saydık, hatta daha da geriye gittik.
Kesinlikle öyle, kesinlikle öyle.
Yani yakın zamanda da geçen hafta e, Hanzala gemisini ele geçirmişlerdi. Hani daha kendi kara su, suyuna girmeyen bir gemiyi adam el koyabiliyor ve kimse bir şey diyemiyor.
Tabii. Hiç kimse hiçbir şey diyemez. İsrail Devleti kurulduktan altı dakika sonra Amerika kabul ediyor kuruluşunu. İsrail Devleti'ni ben kabul ediyorum diyor. Yani düşünsene, arkasında Amerika gibi bir güç var. Aslında Amerika'nın şöyle bir durum var. Yine Avrupa'dan göç eden, e, keşiflerle Amerika'ya geçen insanlar sayesinde Amerika kuruluyor ya. Yani Amerika'nın kuruluşunda da aslında Yahudiler var. Ya çok farklı bir sistem var ortada. Yani karşımızda çok farklı bir güç var aslında bakarsan. Yani Amerika'yı düşünsene, maddi anlamda kuran insanlar tabii ki de İsrail'in de kurulmasına sebep olacaklar yani. O yüzden Amerika'nın hani temeline baktığımızda İsrail'li bir e, finansman kaynağıyla kuruluyor. Böyle olunca İsrail'in atacağı her adımında arkasında Amerika bulunuyor.
Artık hani iki baş cumhurbaşkanı yan yana geldiği zaman artık Amerika bir alt basamakta kalıyor.
Tabii, tabii, tabii.
Artık yani yavaş yavaş kendilerini böyle dünya imparatoruymuş gibi görmeye başladılar.
Onların zaten hedefi tüm dünya. Bahsettiğim gibi az önce de. Yani onlar seni beni köle olarak görüyor. Sen onlar için bir şey anlam ifade etmiyorsun. Yahudi olmayan herkes onlar için bir köledir.
Yani işte bizim de bu durumdan kurtulmak için hani çok çalışmamız lazım hocam.
Hizmetkardır.
Maalesef hani ülkemizde özellikle gençlerimiz çok heba alıyor bu sistem içinde. Hani önümüz kesiliyor. Çok fazla önümüz kesiliyor.
Ya kesinlikle öyle, kesinlikle öyle. Yani yanlış anlamayın. Hani bu artık bence dini anlamda değil de bir hümanist yaklaşımla bakılması gereken bir durum. Yani insan olan herkesin ya da vicdanı ya da kalbi olan herkesin bu konuya birazcık daha duyarlı yaklaşması gerekiyor. Sadece bu konu değil bu arada. Bak şöyle bir durum söz konusu. Mesela biz bundan bahsediyoruz, sonra şey deniliyor. Siz sadece Filistin'den bahsediyorsunuz, diğer sorunlara değinmiyorsunuz. Ama hayır, öyle bir durum değil. Bizim aslında ülkece sosyal bir yozlaşma içerisindeyiz. Yani ciddi bir yozlaşma bu. Yani gerek e, bazı insanların yaptığı suçların bedelini ödememiş olması, işte gerek insanların çok rahatlıkla özgürlük adı altında yaptığı hareketlerin aslında diğer kişinin özgürlüğünü kısıtladığını farkına varmıyor olmayışı.
Haber kaynaklarının yalan haberleri empoze etmesi sürekli.
Kesinlikle öyle, kesinlikle öyle. Ya dediğim gibi sosyal medya çok farklı bir alan yani. Hani Bak her peygamber gönderildiğinde bir şey ön plana çıkıyordu ve peygamber o güçle ilerliyordu. Benim tahminimce söylüyorum bunu. Bence bir sonraki şeyin gücü de, peygamberin gücü de bu sosyal medya ve şey olacak. Ee, nasıl desem, yani medya içerikleri olacak diye düşünüyorum.
Yani eğer şeyden önce hani e, Armageddon'dan önce gelebilirse olur hocam.
Tabii. Heh, aynen öyle, aynen öyle.
Hani zaten Hazreti İsa geri gelecek aleyhissalatü vesselam. E, yani tüm dünyaya zaten illaki bir şekilde ulaşmak gerekiyor ve e, bilmiyorum, biz bu sosyal medyayı aslında e, gençlik olarak da ülkemiz olarak da çok yanlış kullanıyoruz.
Kesinlikle öyle.
Çok saçma kullanıyoruz hatta. Yani hiç bilgi öğrenmek için kullanılmıyor. Yani boş vakitte kaydırmak için, başka bir şey değil.
Ya tabii ki de öyle. Ya tabii ki de öyle maalesef. Yani işte zaten mesela buradan çıkıyor sorun da yani. Biz insan olmayı bilmiyoruz. Bak onca ağaç yanıyor. Onca şey oluyor. Biz hala sigara izmaritini dışarı atıyoruz. Hala yoldan dışarı atıyoruz. Hala orada cam kırıkları bırakıyoruz. O ormanlara hiçbir şekilde sahip çıkmıyoruz.
Velhasılı kelam hocam, sosyal medyayı e, iyi kullanmamız lazım. E, hatta bizim amacımız da bu İdeal Gençlik hesabı olarak da.
Kesinlikle öyle, kesinlikle.
E, bu kadar hocam diyeceklerim.
Ben çok şeref duydum. Ee, güzel oldu benim açımdan da.
Eyvallah hocam. Eyvallah. Benim açımdan da öyle.
Hoş oldu.
Size muhabbet etmek çok güzel.
Birazcık da derdimizi anlattık.
Öyle. Allah derdimize derman verir inşallah.
Amin, amin. Rabbim derdimizi arttırsın. Derdi verip derman aratmasın diyelim o zaman.
Amin hocam, eyvallah. E, Deniz Kitap Evi'nin katkılarıyla bu arada e, bizi burada ağırlayan Mesut Özdemir'e çok teşekkür ederiz. E, siz de gelin buraları görün. Buralar çok güzel. E, özellikle hani güzel bir yer yapmışlar. Ve aleykümselam hocam. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.